Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl video çekildiğini göstereceğim arkadaşlar. Yani nasıl video çekilir, YouTube atılır, onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Play Store ya da App Store fark etmiyor. Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar ya da App Store'a. Şuraya mesela şu reklam geldi. Şuraya Mobizen yazıyorsunuz arkadaşlar. Ay pardon. Mobizen yazıyorsunuz arkadaşlar. Zaten ilk başta çıkacaktır Mobizen for Samsung. Samsung tabletlerde oluyor. Ve iPhone'larda da şu ikincisi Mobizen oyun video kaydedici. Ama Samsung'larda şu Mobizen for Samsung'u indirmeniz lazım arkadaşlar. Ve üçüncüsünü indiriyorsunuz arkadaşlar. Plugin Out ve iki nokta sıfır. Evet, onu indiriyorsunuz. Zaten bunu indirdiğinizde gözükmeyecektir uygulamaların yerinde zaten. Evet arkadaşlar, şimdi Mobizen'e giriyorsunuz arkadaşlar. Mobizen'de ilk önce Face'ten giriş yapmanızı isteyecek arkadaşlar. Ya da şeyden falan bilgisayarın şifresini isteyecek. Oradan falan yapacaksınız arkadaşlar. Sonra karşınıza böyle bir görüntü çıkacak. Şurada tutarak ekran var arkadaşlar. Tutarak ekrana basıyorsunuz arkadaşlar. Zaten o, o ara ben basmayacağım, video biter. Bastığınızda arkadaşlar zaten olacaktır. Zaten şurada şu M harfi çıkacaklar. Şurada kareye bastığınızda da zaten olacaktır. Zaten video başlamış olacak. üç iki bir diyecek, video başlayacak. Videoyu durdurmak isterseniz şuradaki durdurma tuşuna bas, basın. Şu an hemen ben durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, size göstermek için durdurdum. Geldim. Videoyu bitirmek istiyorsunuz arkadaşlar, tekrar o kare tuşuna basacaksınız. Kaç dakika olduğunda zaten şu M'nin altında gösteriyor. Ya da şurada karenin altında. Bu kadar arkadaşlar. Bir şey daha var. Göstereyim ondan. Şu S V R. S V R yazıyorsunuz arkadaşlar. Hepsi büyük harflerle. S V R. İlk başta çıkacak zaten. Ona basacaksınız ve bunu indireceksiniz. Hemen göstereyim bunu arkadaşlar. Şöyle S V R'ye girelim. Hemen önünüzdeki çıkan zaten şeye basacaksınız arkadaşlar. Ee, neydi lan? Hani önünüzde bir tane kapatma tuşu var. Ona basacaksınız. Zaten tam önünüze gelecek. Ben bundan video çekmem nasıl gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazarsanız mutlu olurum gerçekten. Böyle videoyu çekebiliyorsunuz. Zaten şurada üstüne bastığınızda bitecek bir video. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir dahaki bölüme kadar kanalımıza takılı kalın. He bu arada arkadaşlar Hunger Games'ler de devam edecek. Bir saniye. Hemen şöyle bir şeye bakmak istiyorum ben de.
Hatta videoyu durdurup bakıyorum. Arkadaşlar hemen videoyu durdurup geldim ben. Bu arada arkadaşlar hangi serverlara giriyorum hemen söyleyeyim sizlere de. S G nokta L B S G nokta net'e giriyorum arkadaşlar. Saat altıda, altı buçuk, yedi, sekiz falan, dokuz, on, on bir falan her saatte gidiyorum. Ne ben arkadaşlar rage nokta L B S G nokta net'e giriyorum. Takımlı Hunger Games'e giriyorum. Yani T M nokta L B S G nokta net, C T F'ye giriyorum. Skywars'a giriyorum ve Bedwars'a giriyorum arkadaşlar. Bedwars'a giriyorum. Evet, Bedwars'a hemen biz bir girelim arkadaşlar. Hatta abi bir saniye. Ne diyor? Ha, name. Adımızı değiştirecekmişiz. Ama şuradan değiştirelim. Asil ne olsun? Bir saniye. Red. Ya red, red, asil Red Tyler olsun. Hangisine giriyorduk biz? Heh, aynen. Red var. Evet. Evet açıldı. Hemen şifremi yazacağım. Tamam. Aa, dur lan. Kayıt olalım bari. Register. Bakayım. Tamam. Kayıt olduk. Şuraya arkadaşlar. Slash kill. Neyse bilmiyorum ben de. Bir yerden görmüştüm. Neyse. O lag var. Nasıl başlayacağınız diye soracaksınız arkadaşlar. Zaten geçen bir videomda göstermiştim. Nasıl gireceğini de falan. Ah abi lag var hem de feci. Oyun ölüyor abi. Geri geri gidiyoruz. Şurada merdiven olacak. Oradan aşağı ineceksiniz arkadaşlar. Şurada şeyler var arkadaşlar. Onlara sakın karışmayın. Şurada bir tane kuyu var arkadaşlar. Oradan iniyorsunuz ve burada kapışıyorsunuz işte arkadaşlar. Olay bu. Bu arada şu adam ölecek abi. Aa ban. Ban fake. Ban fake. Neyse. Ah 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 adi herif. Ah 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 ah. Adamı öldürdük. Aha lag var. Oğlum sen kimsin lan? Benim eski skin'i kullanıyor. Oha. Hacker lan bu. Aynen hacker. Oha. Yuh. Yuh. Çıkışı teker tek gelin. Teker teker gelin lan.
Gel gel ikimiz de şunu öldürelim. O öldürdüm. Çok güzel. Oha oha. Oha bu adam ölümsüz mü lan? Oo öleceğim öleceğim. Dört kalp dört kalp. Üç buçuk kalp. Lag var. <laughs> Neyse üç kalp. Kesin öleceğiz ve serverdan attık. Neyse arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna geldik. Bir dahaki bölüme kadar kanalımızı takip edin. Görüşmek üzere ve hoşçakalın.